Oğlum sen arkadaş buldun ha. Şş, gözleri. Pis, pis, pis. Arkadaş mı buldun sen? He. Bundan korkuyorlar ya. Bundan korkuyorlar ya. Köyde işler başladı arkadaşlar. Ana. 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 Şimdi sabah altıdan bu yana ayaktayız. İnekleri sürdük. Yakup abi hoş geldin.
Sağ ol.
Ne yapacağım bugün?
Bugün ters katacağız.
Ters mi götüreceksin?
Ee, katacağım. Daha çuvallar var evde de. Onları da getireyim.
Yakup abi bahçesine bizim buradan ters götürecek arkadaşlar. Buradan. Ablam da topluyor. Yakup abi de şu taraftan katacak. Bahçesine tersi götürüvereceğiz gayrı arabayla değil mi?
Aynen.
Ne var ne yok?
Vallahi ne yapayım? <laughs> Evle uğraşırdım. Dün gittim eşyaları.
Başladın mı?
Allah izin bugün akşam kazmaya başlayacağım. Hem gel çay içelim.
Allah. Olur, yapalım.
Hem de ben başlayan kameraya çekelim.
Gaz, kazma işini yapalım. Bir anda ustaları sokalım.
Aynen.
Mutfak dolabı hepsi yapsın değil mi?
Aynen.
Bu da buralara alıştı bak. Gezer oldu gayrı dışarılarda.
Oo. Ama Hasan Can var ya dün eziyet etti birazcık. Kovaladı. Değil mi?
Aynen.
Eziyet etmese dur dediğin yerde durma.
Bak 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 şuna.
<laughs> Hayda. Vurdu. Tokatladı. <laughs> Ne diye tokatladı böyle?
<laughs> Oyun oynarlar.
<laughs>
Korkuyorlar bundan ama ya büyük kediler bile. Başka bir şey sanıyorlar bunu, biliyor musun? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne başlıyoruz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Planlı bir şeyimiz yok.
Evet.
Yapacaklarımız az çok belli ama ekstra bir şeyler de çıkabilir.
Aynen. Çıkabilir yani.
Önce ben şurayı seni dolduracağım mı? İstersen hiç bulaşma.
Çay iç.
Çay içtikten sonra başlayalım.
Aynen. Çay iç.
Ben burayı çıkarayım.
Hı hı.
Sonra beraber seninkini de doldururuz.
Evde de var çuvallar, boş çuvallar da onlar getirmedim daha. Onlar.
Onları şuna kuru yağını, kuru yağını bir dolduralım da.
Bunları bir katalım. Hı hı.
Yakup abi getir bana çuvallarını, senin işi bir görelim. Tersini bir dolduralım.
Aynen.
Kumpirlerine iyi büyüsün. Değil mi? Kaç çuval getirdin? otuz var mı?
Bayağı var.
Şu kenara koy da rüzgardan uçmasın.
Ha?
Şöyle kenara koy da rüzgardan uçmasın. Şununla çuvalların arasına, şu dolanların arasına.
Hı hı. Şu yanına koyayım.
He, koy aralarına. Ha. Dolduralım biz bakalım, şöyle bir dolduralım.
Yavaş yavaş.
Hadi bismillah. Temizce katar.
Aynen.
Şöyle ipleyelim şunu değil mi?
Ya onlar kaybolur gider.
Kaybolur onlar.
Bu kışa, bahara bunlar hep erir.
Aynen.
Böyle olması iyi olur.
Hiç olmazsa buraya temiz atalım da.
Ha.
Gene girsin buraya değil mi?
Tabii canım. Kışın gene ekip dolduracağız.
Aynen.
Baksana.
Maşallah maşallah.
Pamuk gibi ters.
Aynen.
Hafif olur bu, ağır olmaz.
Ağır olmaz bu ya.
Taşıması kolay olur.
Hı hı.
At o çöpü.
Hı. Yeter. Yeter.
Dur dolduralım.
Oo.
Bak. Solucan gübresi gibi kalmış ha.
Vallahi. Aynı seninki gibi. Tamam Hasan. Yeter. Hı. Şimdi karıştırmayalım bu yanına. Şuradan belelim değil mi?
Yani.
Oo, şurada büyük bir şeymiş şu alım işte. Hasan. Değil mi?
Yakup abi görüyor musun? Bunlar çok sever var ya.
Ha.
Ters karıştırmayı.
Aynen.
Biz burada karıştırdık ya, onlar da şimdi böceği aramaya geliyor. Şunlara baksana. Şş.
Vallahi böcüler var.
Görüyor musun? Solucanlar yemiş.
Hı.
Böyle bulgur bulgur şey yapmış.
Bu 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 gübre. O da gübre sayılır bak ha.
Aynen bak. Tabii canım.
Vallahi.
Bizimkinde fazla da yem yok ya.
Aynen.
Kaliteli olur. Bak şunlara. Arkadaşlar otuz çuval attık Yakup abiye. Bugünlük bu kadar yeter, götüremeyeceğiz bugün.
Hı hı.
Cumartesi bir otuz çuval daha doldursak yeter herhalde değil mi?
Yeter. Hı hı.
Tarlaya yetiyor o zaman.
Hı hı.
Hava da serindi ama tam çekme zamanıydı ama Hasan babasının işi varmış.
Vallahi <laughs> aynen babamın işi olmasaydı. Aynen.
Neyse yapacak bir şey yok Yakup abi gel. Şu batmaları evin arkasına çekelim şunları. Ondan sonra dinleniriz ya.
Hı hı.
Ekmek yeriz.
Şuraya.
Ha, onlar kolay ekmek yeriz. Çay içeriz biz.
Tamam.
Et kavurması mı yiyeceksin?
Aynen.
Ne? Ne pişirecekler bunu? Kavurma mı?
Hmm.
Anne! Ne zaman pişireceksin?
Akşama.
Akşam.
Akşama mı?
Hmm.
Oo.
Pilav yapacak mı?
E ne zaman pişireceğim?
Eti.
Evet şimdi de.
Akşama mı?
Şimdi kumpir bak.
Et de güzelmiş değil mi?
Aynen. Güzel.
Nasıl yapacağız sen akşama gidersen?
Ne bileyim.
Ne? Gelecek mi?
Fark etmez.
Ketme olmazsa ya. Şimdi sen şimdi olsaydı yesen geçseydin iyiydi.
Hmm.
Değil mi? O zaman gitme. Yapacak bir şey yok. Ya da gidip gelecek.
Gider gelirim ya.
İyi bak hani bak et de et görüyor musun?
Maşallah.
Kıpkırmızı. Havada kapkara kaldı bak.
Evet, yağacak.
Arkadaşlar davarın başına geldik. Yağmur geldi. Güneşten parlıyor. Demin daha iyi yağıyordu. Baksanıza inşallah şakır şukur şakır şukur bir yağar. Davarlar da hemen hareketlendi. Biz karşıya atlayacağız. Oradan babam gidecek. Biz de artık ufak tefek işlerimizi yapacağız. Burası iyice davar yatağı olmuş bakın. Bu sene aşağıya yatırdık. Bekledik bayağı. Ben bekledim burada günlerce. Yukarı çıkmasın diye. Paşa! Paşa! Diyor oğlum. Hey! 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 Ama be fena tozlanmış. Bir yaksa var ya çok güzel olacak. Şakur şukur. Sulansınlar hem bir. Hey!
Beş. Davarlar da yoğrulmaya başladı arkadaşlar. Ay, Eylül'ün on beşi desek Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Şubat'ın on beşinde bu sene oğlaklar olur herhalde. Böyle. Keltoş. Şşt. Hey! Şşt. Hey! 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 Şşt. Hey! Hey! Burada bizim bahçemiz arkadaşlar. Burada en iyi biber oluyor sebze olarak. Vallahi full baksanıza. Domates, salatalık paket oluyor. Bir de ayva güzel oluyor. Bu sene bir de şeftali var. Geçen sene falan yoktu şeftaliye baksanıza, maşallah maşallah. Maşallah kocaman kocaman. Böyle Yakup abiyle birer tane yiyelim. Şu düşecek herhalde. Şu çok sallanıyor. Oy. Düşmeden kurtaralım diyorum onu. Şunu da alalım. Of maşallah maşallah. Üzüm de var. Bu sene üzümler de pek iyi değil. Oo, mis gibi kokusu geldi ha. İlaç da yok bunda. Anam ağzım sulandı. Vallahi yiyelim birer tane ya. Gök gürülüyor vallahi. Hadi inşallah. Ya ama ağlayıncı bebek çıktınız siz ya. Size süt yok artık. Bundan sonra başınızın çaresine bakacaksınız. Koca bebek oldunuz artık. Koca koca oldunuz ya. Aynı bu ablalarınız da sizin zamanınızda kayboldu. Annelerinden ağladılar. Bakın büyüdüler. Yine anne olacaklar galiba. Anne değil mi kızım? Baksana maşallah maşallah. Daha bile gider oldu bunlar. Sürmeyecek mi?
Sonra süreyim.
Ne diyor?
Sonra.
Sonra ne zaman? Hep sonra diyor. Öğren ya. Sürde.
Oo.
Deneyelim mi?
Yo yo.
Az korkacak mı bilinen Yakup abi sen arabada?
<laughs> Aynen.
Ne? Ama böyle sürmezsen öğrenemek.
Aynen.
Ben de senin gibiydim. Ne yapalım? Deneyelim.
Sonra.
Ama böyle öğrenemezsin. Bir yerden başlaman lazım. Hı, biliyorsun değil mi?
Bu nereye gidiyor? Doğru gidiyor.
Yo, gider o, yolunu bilir o. Çıkar, niye çıkmaz? Arkadaşlar şimdi Yakup abinin evine geldik. Yakup abi planlarını anlatacak bize. Ev için yapacaklarını. Bir de eşeği de satılıkmış Yakup abinin.
Aynen.
Kaç yaşında Yakup abi eşek?
Daha genç yani.
Kaç?
Alabildiğin yok da.
Semeri var mı?
Ha?
Semeri de var mı?
Semeri yok da. Semerini alsınlar.
Aynen.
Kullanacak olan.
Belki yakından bir ihtiyacı olan vardır değil mi eşeğe?
Aynen.
Eşek bulmak falan zor şu an.
Aynen.
Geldim mi?
Y- yakında bulmak.
Geldim. Ne yapan?
Üşüdüm, kışı getirdim.
Yakında.
Kışı getirdi mi?
Kış geldi.
Kış gelmeden Allah azim verse şu evi yapalım da.
Ay.
<laughs> Yaparız Allah.
Değil mi Yakup abi?
Aynen.
Üşüdüm.
Hiç almazsa.
Rahatça oturursunuz kışın.
Gel otur bakayım.
Ben gayrı. Kış girdi mi ben böyle olurum. Ben gayrı.
Bir de burası yüksek biliyor musun?
Yayla ya.
Ondan üşürüm.
Esiyor.
Acayip esiyor ya.
Ama
Burası esiyor yüksek. Böyle baksana da.
ne demiş lan?
Ne edelim vallahi aynı işte.
Ey.
Alanı.
Aynı
Yayladan kaçtın gayrı, hadi rahat oldun gayrı.
<laughs> göçtük.
Mallar gelir mi eve?
Malları da şimdi pek sürüyoruz da geliyorlar.
Ay.
Günden güne alışıyorlar.
Erken gelir.
Yarın biraz daha geç gelirler.
Alır. Alışır inşallah alışır.
Buzavlarından ayırdık ya.
Ha.
Ondan dolayı da şey yap.
Tıkı eziyet eder, o kadaklı olur.
Aynen.
Ha.
Alışırlar.
E, inşallah alışır hadi.
Evet Yakup abi.
Şuraya dolabı şuraya kurmayı düşünüyor.
Ne planlıyorsun?
Şurada daha iyi değil mi?
Buzdolabı mı?
Bir mutfak dolabı var ya.
Bu dolabı geri çekeriz.
Mutfak dolabı mı?
Ha?
Prize yaklaştırırız şu yana ya.
Orası olmaz, mutfak dolabı köke konur.
Bura işleri kiri gider.
Buraya konmaz.
Oraya koyalım.
Şurası yol içi.
Hı hı.
Mutfak arka olması lazım.
Hı hı. Arka olsun.
Arkaya koyalım.
He, buzdolabını da arkaya koyacaksın.
Tamam.
Şu kapıları da değiştiririz olmazsa ya. Bütçeye bütçe yeterse.
O kapı önemli değil Hasan.
Yok ya.
Hı hı.
Gel, gel hele bak.
Konya'dan getirttireceğiz ya.
Konya'da.
Kapılar var da.
Hı hı.
Hasan.
Evet.
İç kapılardan var yani. İç içeriler var.
Ya olsun da yani sulanmışken güzel.
Hı hı.
Şunları.
Sökeceksin.
Aynen.
Arka mutfak olur. Şuradan bölünebilir bak.
Şurada.
İşte buradan bölmeyi düşünüyoruz.
Heh.
Bu
Şöyle.
Heh.
Az zengin kalsın şöyle.
yana tezgahı yerleme işi. Buraya bir cemaken gibi bir şey yapayım da olmazsa tezgah cemakenin şeyiyle hem ışık arkaya da ışık.
Orayı pirketi vuracaksın. Böleceksin. Arkasına tezgahını yapacaksın. Dolabını kuracaksın.
Aynen.
İşine bakacaksın. Hasan dayı cam akönler falan.
Allah iyisi o. Kontaplağı da bir yaptık mı parlaya?
Aynen.
Çok güzel.
Kontapileyi de yapacaksın.
Aynen.
Duvarlarda suvayacaksın.
Ha o onlar.
Sen burayı iş, senin bu burayı. Burayı kazımak da iş.
Kazın ya o. Yok ya şu, şu yüzünü kazıdın mı oluyor Hasan.
Yakup abi. Heh. Yakup abi yapacaksın dedi.
Hı hı.
Yaptık ya biz. Bak Mesut'un o da şu evvel gün otur.
Şunu burası kerpiç mi?
Kerpiç bunlar ya.
Hı.
Hı hı.
Şu ya şu yanında işte.
Neyse Yakup abi de bir getiririz olmazsa bir bakalım.
Hı hı.
Onu da getirdi.
Neyse
Şöyle öyle tam şeydi ya. Randımanlı. Zor olur da. Bir şöyle bak.
yapabiliriz derse
Ben şu odaları ben kendim suladım ya.
İyi olur. Yapar ya ya. Onlar yapar o iş.
Ben şu odayı suladım ben bak.
Ablam
Yaparlar onlar.
Aynen. Eşeğe de bakalım.
Eşeğe ne eşeğe ne lan? Ana büyümüşmüş lan bunlar.
Aa, bunlar ayrı la. Bunlar ayrı.
Odunla.
tavuk gene
Bunlar dikili üç beş tane.
He, bunlar bayrı mı?
Hı.
Çıkmıyor bunlar dışarıya.
Çıkarlar ya, çıksınlar.
He, şunlar ne zaman çıktı?
İşte geçen de gördüğüm beş taneydi, üç kaldı gayrı orada.
He.
Ana ağzını paketladım ki.
Onların ha ikisi gitti ya işte.
Eşeğin altına gitmen lan.
Gitmez bir şey olmaz.
Yakup abi eşek bu mu?
Hı
Gençmiş daha ya. Daha küçük ama.
Genç.
hı.
Küçük de genç ya.
Genç. Genç olması önemli değil. Önemli.
Genç. Sizin Karacasar'da bir biri vardı ya.
Yo gitmez ölmez o da.
İnşallah olur.
Aynen. Belki çıkar ya. Buralardan çıkar.
Aynen.
Dereden çıkar. Çattan çıkar.
Aynen.
Eşek bulmak zor şu an. Atılan bu muydu?
Hı hı.
Hı.
Ama ne ne sana tutuyorum.
Baba. Öyle öyle. Öyle gidelim. Hay Allah'ım.
Yok götür ya.
Nereye gidiyorsun?
Neyse. Gel de
Gidelim Yakup abi.
Gidelim.
birini birini tutuyor şu koca büyüdü.
Yok ya.
Şu bula.
Ben size getireyim de o zaman.
Değişik olsun he.
Değişiriz.
He.
Hı.
Aynen.
Şu bula bak hele.
Bu, bu, bulalar belli ya bu.
İğne sana.
Sizinkiler hep bula gibi ya.
He?
Yo bir tanesi frikte.
Onlar hep bula gibi.
Şu ferik herhalde şu.
Yo fi, frik topal ya. O ayağını
He.
Şu da ferik gördün mü?
toparlamış frik yok.
Hı hı.
Burada yok frik.
He.
İçeride.
Beş taneydi ya.
Bak.
Biz gidelim de.
Tamam.
Aha.
Tutamadım ama.
Ama şu ayağım yalın ayak ben horoz tutmalı.
O da frik.
<laughs>
Bana asılır bu.
Ulan şu değil mi? Gözü kör olmuş onun ya.
İşte ne güzel büyüdü.
Maşallah yumurtadan bir kesildiler. Gene başladı.
Yumurtlasınlar. Aynen. Öyle olur ya tavuk.
Doladın gayret
Bir ikisi başladı mı?
Tavuklar bir kesilir bir yumurtlar.
Hasan gördün mü? Benim şurada Felix bak.
Hangisi?
Şu giden var ya. Daha daha bak bak.
Yani.
Gördün mü?
Ne güzel büyüdülerdi.
He.
<laughs>
O, o sen biliyor musun?
Ne kafayı çok.
Hı hı.
Haydi ben gidelim biz haydi.
Hadi.
Haydi gidelim.
Çuvallara koy araba. Biz bayağı doldurduk tersi.
Ee,
Vay da.
Cumartesi gayrı dolduralım, bir yandan da atıp gelelim.
olur ya.
Yağmurlar gelmeden yıkalım.
Yavaş kalır da.
Burayı filan yıkadım bak, gümüşünü çıkardım geçen.
Oo, bu.
Neydi? Oo, vallahi geçen top tozluydu.
Benim bak değiştireyim.
Değiştir gel haydi bana.
Şşş, bu ne la, soğuğa bak ya.
Hadi.
Baksana pa- araba parladı bayağı ya.
Hadi hadi olur.
İçi bir daha içi biraz daha temizlenecek.
Ya yarın Bozkır'a ineceğiz nasıl?
İneceğim gibi az.
İnersen Bozkır'da da görüşürüz.
Tamam bay.
Ben, ben şu bulguru kaynatamadı işte, bulguru alacağız. Şu su parasını yatırıvereyim.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yağmur gelecek ama.
dört yüz orada, iki yüz de biz koyacağız. Su parasını yatıracağız gayrı.
altı yüz mü geldi?
altı yüz altı.
altı yüz altı. Bize bin yedi yüz gelmiş.
A- ama benim sana senin kaç aylık?
üç ay, üç aylık.
Benim altı aylık. Geçen dönem yazılmadı benim.
Ha, seninki, seninki o zaman bin yedi yüz gelmiş. Bize çok geldi ya. Aylık, aylık kaç para gider?
Su sulamazsak o da gelmez. Aylık yüz iki liraya gelir benim.
Bizimki aylık dört, dört yüz, dört yüz, dört yüze geliyor aylık.
Ya da yüz bir lira. Sizinki çok pahalı.
Biz de çok su kullanmıyoruz. Mesela dört aydır yayladayız biz.
Ne evin yanında ha bahçe sula yok.
Yo, dokacık bir şey o da biliyorsun, bir şey de yetişmedi.
O da
Şarılı şarılı da sulamıyorsun. Dört aydır da yayladayız biz.
bir de biz burada Kemköy'de halılar yıka, öteyi beri yıka.
Kuru fasulye.
Ben halılarda başka yerde yıkadım bak. Bir de halı yıkasaymışım iki buçukmuş.
Bak benim Mesut maşallah araba sürmez, sürmez.
Ama Yakup abi de sürecek ya. Ben öğreteceğim.
Ah bir eğer öyle bir öğrense bana bir mücadele olsa var ya.
Öğreteceğim ben korkuyor ama boş alanda bindireceğim.
Korkmasak. Babası bağırır, motoru verendir.
Onu var ya dümdüz bir yere koyuvereceğim onu.
Aynen aynen Arap boğazına koyuvereceğim.
He. <laughs> Sürer mi o zaman?
Sürer bir şey olmaz aslında, korkuyor. Bir ağlasa ben de korkardım.
Korkmuyor. Ne de cesaret etmez.
Ne diye cesaret etme ya?
İşte ya korkuyorum biraz.
Korkma korkma.
Hasan, ben motora ilk şey diyeceğim de var ya, öyle bir korkuyordum.
Ben de süremezdim.
Ulan bisikleti sürem, motoru süremez dedim. Ulan motora bindim mi boyu taşındı bisikleti süremiyorum ya.
Aynen aynen.
Dengeyi kaybediyorum patel çevirirken şu an.
Bir yere vurayım diye korkuyorum ya.
Yere vurundur ha bak.
Ya bir şey olmaz.
Bunlar pirinç pilavı yiyecekmiş.
Sen yemeyecek misin pirinç pilav?
Onlar pirinç getir.
Ben süt yemem.
O pek, o pek sevmez teyzem de onlar.
Ne değil?
O pek sevmez pirinç pilavı.
Pirinç çok şekerli olur zaten Mehmet dayı, sen yeme.
Yemez yemez pek yemez o.
Bulgur yesen.
O bulguru sever.
Şeker zararmış.
Şeker varmış bizim.
Hadi bak.
Bulguru sever o. Ben de, ben de kendim de yemem Hasan.
Zaten herhalde bir pirinçten şekeri düşünüyorsun herhalde Mehmet dayı. Geri her şeyde <laughs>
O, o şeker düşündüğünden değil. Pirinç pilavını pek sevmezdi onlar. Şeker pilav düşündüğünden değil. Gerçek öyle.
Arabaya çarptım.
Evet.
yanaş Yakup abi yanaş. Hadi yemeğimizi yiyelim de. Sonra Mehmet dayı dua ediver herhalde.
Amin.
Amin.
Allah'ın teksin birsin küllü şeylere kadirsin ya Rabbim.
Amin.
Amin.
Görünmez kazadan, beladan, şeytan şerrinden, şeytanlaşmış kişilerin şerrinden sana sığınırım
Amin. Amin.
Amin.
Allah'ım, sana sığınırım ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Allah'ım eş isteyene eş, iş isteyene iş ver. Ya
Amin.
Amin.
Rabbi, ya Resulallah'ım nerede? Hastane köşelerinde İngilizleyen varsa onlara da şifalar ver ya Rabbi, şifalar.
Amin.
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 Allah'ım çoluğumuza çocuğumuza akıl fikir ver. Sen onları sapıklardan eyleme, sen onları kendilerden ayırma.
Amin.
Allah'ım şu gariplere de bir hanım nasip eyle ya Rabbi,
Amin.
Amin.
nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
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 Allah'ım bizim kızlara da harçlarını çıkartmayı bir an önce nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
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 Hilal Fatiha.
Amin.
Amin. Eline diline sağlık.
Sağ ol Yakup, senin de lan.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Haydi Allah'a emanet ettin.
Kendinize iyi bakın.
Hasan iyi, kendimize iyi bakıyoruz Allah izin verirse.